Evet sevgili gençler, Dünyanın Şekli ve Sonuçları ikinci videomuzda karşınızdayım. Başlıyorum. Şimdi ilk 4 maddeyi bir önceki videoda işlemiştik zaten, değil mi? Şimdi 5. maddemizden başlayalım. Ne diyor? Hani ne demiştik biz? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının yere değme açısı ne yapar diyor? Küçülür. Şimdi bakın. Ekvatora güneş ışınları gelirken şekilden dolayı çok kısa bir yol alır. Ama kutuplara giderken yolun biraz daha nasıldır arkadaşım? Uzun. Doğru mu? Süper. Şimdi şöyle düşün. Yol uzadıkça etki ne yapar? Azalır. Bitti. Şimdi ekvatora giderken yol nasıl? Kısa. O zaman yolda oyalanma vesaire falan çok daha nasıl? Az. Bu kelimelere dikkat et. Tutulma, yansıma, kayıp, değil mi? Bunların hepsi, bak özellikle kayıp çok fazla gelir. Arkadaşlar yol kısa olduğu zaman çok az tutulur. Çok az kayba uğrar. O zaman atıyorum %100 çıktı. Çok az kayba uğradı. O zaman ekvator ve çevresi çok daha nasıl diyorum ben? Sıcak. Ama kutba giderken düşün, kutuplardayken yol nasıl yol? Bayağı bir nasıl? Uzun. Oyalanma çok fazla. Bu yüzden güneş ışınlarının tutulması, uğradığı kayıp bayağı bir nasıl arkadaşım? Fazla. Doğru mu? Süper. Bu yüzden de kutuplar ve çevresinde düşük sıcaklığı ne yapıyorum ben? Yaşıyorum. Şimdi bu duruma bağlı olarak diyor. Ve yine nereden nereye gidiyorum? Ekvatordan kutuplara. Biraz sonra bir şeyler söyleyeceğiz. Artar, azalır, küçülür, büyür, değil mi? Bunların hepsi yine nereden nereye doğru gidildikçe? Ekvatordan kutuplara doğru ne yapıldıkça? Gidildikçe. Şimdi bu açıklamadan yola çıkarak A. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe o zaman sıcaklıklarım ne yapar arkadaşım bir kere? Azalır. Doğru mu? Süper. Gölge boyları ne yapar? Gölge boyları uzar kutuplara doğru. Daha önce gölge boyları ve gölge yönleri ile ilgili bir video yayınlamıştım. Ayrıntıları görmek için ona bakıp izleyebilirsiniz. Ama gölge boyları ile ilgili en temel basit şunu bilmeniz gerekiyor. Güneş ışınlarının geliş açısı büyüdükçe gölge boyları kısalır. Eğer 90 ile geliyorsa, tam dik açıyla geliyorsa zaten öğle vakti gölge ne yapmıyordu? Oluşmuyordu. Ama güneş ışınlarının geliş açısı küçüldükçe, yani bu ne demek? Ekvatordan atıyorum kutuplara doğru gidiyorum. O zaman gölge boylarım da ne yapmaya başlar? Uzamaya başlar. Güneş ışınlarının tutulması, yani uğradığı kayıp miktarı kutuplara doğru gidildikçe ne yapar? Artar. Hatta bu kayıplar arttığı için zaten düşük sıcaklıkları ne yapıyor? Yaşıyor. Yoksa güneş Al ekvator sana bu kadar, hayır kutup sana al bu kadar demiyor. Çıkan enerji aynı. Ne oluyorsa zaten yolda bir takım problemler yaşanıyor. Şimdi sıcaklık azalırsa otomatikman buharlaşma da ne yapar? Kutuplara doğru azalır, değil mi? Ve buharlaşmanın azalmasına bağlı olarak belirlenen en büyük sonuç denizlerin tuzluluk oranı. Ve kutuplara doğru gidildikçe denizlerimizin tuzluluk oranı azalır. Şimdi bunu baktığımızda iki tane deniz çok karşınıza çıkacak sorularda. Bunlardan bir tanesi, bakın ekvator çizgisi burada. Bunlardan bir tanesi Kızıldeniz. Ekvatora en yakın denizlerimizden bir tanesi. Ve tuzluluk oranı dünyadaki en fazla denizlerden bir tanesi. Oranları bazı kaynaklara falan göre değişebiliyor ama işte binde 38 vesaire falan denilenleri var. Ve şöyle bileceğiz, tuzluluk en fazla. Buradaysa işte Danimarka, Norveç, İsveç altındaki bir saha. Burada hangi denizimiz var? Baltık Denizi var. Baltık Denizi ise kutba çok yakın olduğu için bazı kaynaklara göre binde 1'dir. Tuzluluk oranının en az olduğu denizlerden bir tanesidir. Bakın ekvatora yakınım, tuzluluğum fazla, kutuplara doğru gidildikçe tuzluluk ne yapıyor? Azalıyor. O zaman Türkiye'de de baktığımız zaman güneyimizde Akdeniz en tuzlu, Ege biraz azalıyor, Marmara daha azalıyor. En az tuzluluk nerededir? Karadeniz karşımıza bu anlamıyla çıkar. Doğru mu? Süper. Şimdi denizlerin tuzluk oranı demek ki ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne yapıyormuş arkadaşım? Azalıyormuş. Ve yine çok karşılaşacağınız sorulardan bir tanesi kalıcı kar, yani daimi kar. Kalıcı kar sınırı ne diyor? Alçalır. Yani deniz seviyesine iner. Burada zaten ÖSYM'nin sorduğu miktar, kaç kilo kar var, kaç ton kar var değildir. Sormak istediği olay şu. Kar görme ya da karların inme sınırından bahsediyor. Şimdi şöyle düşün. Ekvator dünyada iki defa güneşinden 90'ını alıyor. Geriye kalanlar da büyük açıyla alıyor ve sıcaklığın çok yüksek olduğu bir yer. Şimdi burada mesela ÖSYM bu tür sorularda der ki özel konum şartları aynı. Yani dağların yükseltileri aynı. Diğer durumlar aynı. Biz burada sadece matematiksel, doğru mu? Konumu düşüneceğiz. Ve ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe, şimdi bak sıcaklık ne yapıyor? Azalıyor. Şimdi ekvator çok yüksek olduğu için, çok sıcak olduğu için mesela ekvatordaki dağlarda kar görmek istiyorsan 5000 metreler, 4000 metreler ya da işte 5500 metreler, buralara çıkmadan kar göremezsin. Çünkü adam çok sıcak ve yükseklere doğru çıkıldıkça da sıcaklık yine çok az azalıyor. Kendini muhafaza ediyor. Ama geldim atıyorum 40 kuzeye. Şimdi artık kutba yaklaşıyorum. Orta kuşağa geldim. Doğru mu? Sıcaklıklar biraz azalır. Artık kar görmek için 5000 metrelere çıkmana gerek yok. Atıyorum 2500 metreye çıksan da belki kar ne yapabilirsin? Görebilirsin. Ama 80 kuzeye geldiğim zaman artık bir yere yükselmene falan gerek yok. Sıcaklık diye bir şey çok fazla kalmadı. Karları eritecek unsur yani kalmadı.
Düştüğü her yerden itibaren kar kalır. Yani 0 metre deniz seviyesi. Bak gördüğünüz gibi sınır yukarıda. Sınır biraz aşağı iniyor ve deniz seviyesine kadar indi. Doğru mu? Süper. Demek ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı alçalır. Örneğin kalıcı kar sınırı ekvatorda yüksektir diyorsa şunu düşün. O kar görmem için yükseklere kadar çıkmam gerekiyor. Yükseklere kadar çıkmadan kar göremiyorsam demek ki alt kesimler bayağı bir nasıl? Sıcak. O zaman gözümüzün önüne hemen ekvator gelecek. Diğer bir maddemiz bitki örtülerinin kuşaklar oluşturması ile ilgili. Şimdi bakın, ekvator dedik çok sıcak, doğru mu? Bu bitkilere de şeklini verir. Örneğin ekvator ve çevresinde bitkiler geniş yapraklı. Sıcaklığın azalmasına bağlı olarak orta kuşağa doğru gidiyorum. Ne çıkıyor karşıma? Karma yapraklı. Ama daha kutba yaklaştığım zaman soğuğa karşı dayanıklı bir grup çıkıyor. İğne yapraklı. Doğru mu? Süper. Ilıman olduğu için hem iğne hem geniş bir arada bulunuyor. Şimdi bunun sebebi ne? Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığım ne yapıyor arkadaşım? Azalıyor. Sıcaklığın azalmasına bağlı olarak da geniş, karma, iğne diye kuşaklar ne yapıyor? Oluşuyor. Ve sıcaklık kuşakları ve termik basınç. Yine dünyanın şeklinin sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ekvatora bakıyorum. Ne diyorum? Güneş ışınlarını büyük açıyla alıyor. Bu yüzden bu adama ne diyoruz biz? Sıcak kuşak. Sonra kutup ve çevresi güneş ışınlarını düşük açıyla alıyor. Soğuk kuşak. Ama ikisinin arası değil mi? Ilıman. Bu yüzden de ılıman kuşak olarak bakın kutuplara doğru sıcaklık kuşaklarının tanımı bu. Termik basınçsa nedir? Termik sıcaklığa endeksli olan basınçtan bahsediyoruz. Basınç dediğin olay birim yüzeye uyguladığın kuvvettir. Değil mi? Sıcak hava nasıldır? Hafif. Hop yükselir. Yükseldiği zaman yere bir kuvvet uygulayamaz. Az, yani alçak basınç yapar. Ama kutuplarda hava nasıldır arkadaşım? Soğuk. Ağırdır, iner, alçalır. Alçalınca da büyük bir ne yapar? Kuvvet uygular ve yüksek basınç yapar. Bu yüzden ekvator termik alçak basınç, kutuplarsa termik yüksek basınç olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Ekvatorla kutuplar arasında, değil mi? İki videodur zaten söylüyoruz bunu. Ekvatorla kutuplar arasında genellikle sıcaklıkları böyle etkileyen olay neydi? Dünyanın şekli. Demek ki termik basınçları kim oluşturuyor? Dünyanın şekli. Bunlar sıcaklığın güneş ışınlarının geliş açısının alt dallarıydı. Şimdi 6. maddemize baktığımız zaman ÖSYM'nin tanımıyla haritalar çizilirken diyor, kıtaların şekil ve boyutlarında, okyanusların şekil ve boyutlarında hatalar meydana gelir. Ve anahtar cümle, bu hatalar kutuplara doğru gidildikçe ne yapar arkadaşım? Artar. Hatırlayın bazı haritalarda Grönland adası Güney Amerika'dan bile daha nasıl görünüyor? Büyük görünüyor. Şimdi bu Grönland nerede? Kutba yakın, değil mi? Kutba yakın olunca otomatikman şekillerde, boyutlarda küresel şekilden dolayı bir bozulmalar meydana geliyor mu? Geliyor. Demek ki adam sana dilsiz harita verebilir, küre verebilir, değil mi? Harita üzerinde sorabilir. Hangi yarımkürede olduğunu yine bir önemi yok. Kutba ne kadar yakınsan bu mantıktan yola çıkarak ama hata riskin daha nasıl fazla. Kutup yıldızının görünüm açısı bir sonraki maddemiz. Ekvatordan, bakın dikkat edin, kutuplara doğru demiyorum. Kuzey kutbuna doğru gidildikçe ne yapar? Büyür. Kutup yıldızı sadece kuzey yarımküreye has bir yıldızdır. Eskiden gemicilerin yön bulmada kullandığı yıldızlardan bir tanesidir. Bu adamı en son göreceğin yer ekvator. Bir derece güneyden dahi göremiyorsun. Şimdi ama kafanı şöyle yukarıya bir kaldırıyorsun. 90 derecelik açıyla göreceğin yerse 90 kuzey. O zaman bak bu adam 0 ile 90 arasında bir ne yapıyor? Hareket yapıyor. Dolayısıyla 90'da asılı. O zaman ekvatorda ufuk düzleminde tam karşında. 50 kuzeyde kafanı şöyle hafif kaldırdığın zaman görebileceğin bir yıldız ama 90 kuzeyde tam tepende. Buradan yola çıkarak karşına çıkabilecek bir soru tarzını söyleyeceğim. Şimdi kutup yıldızının şöyle bir özelliği var. Eskiden gemiciler mesela bu kutup yıldızını görünce kuzey yarımkürede olduklarını anlıyorlar ve görüş açısı büyüdükçe daha da kuzeye gittiklerini anlıyorlar. Şimdi buradan yola çıkarak sana şöyle bir soru gelebilir herhangi bir kaynakta. Kutup yıldızının görünüm açısıyla enlem bulunabilir mi? Bulunabilir. Neden? Çünkü adam 0 ile 90 arasında görünüyor ve gördüğün açı enlem hakkında bilgi veriyor. Yani bu adamın 50 derecelik açıyla görüyorsan 50 kuzeydesin. 80 derecelik açıyla görüyorsan 80 kuzeydesin. Bu da sorularda size yardımcı olur. Ve son maddemiz ama en temel maddemiz değil mi? İlkokuldan beri öğreniyoruz. Dünya küresel olduğu için yarısı aydınlıkken diğer yarısı nasıldır arkadaşım? Karanlıktır. Ve buradan yola çıkarak şöyle bir püf nokta ki bunu da ileriki videolarda hazırlamaya çalışacağım. Arkadaşım eğer sonra soru dünyanın şekli ya da enlemle ilgili bir kıyaslama istiyorsa, sebebi dünyanın şekli midir, enlem midir diyorsa şunu hiçbir zaman unutma. Ekvatordan kutuplara doğru, kuzey-güney yönlü değişen olaylarda temel olarak dünyanın şeklini ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Bu da size pratik bir bilgi olsun. Kutuplara doğru, ekvatora doğru, ekvatora yaklaştıkça, kutuplara yaklaştıkça diyorsa dünyanın şeklinin çevresinde dolaşın cevap olarak. Evet. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. YouTube ve Instagram'da Coğrafya ile Barış abone olup takip edebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.